Fatih Sultan Mehmet diyelim bari.
Böyle bir soruya cevap veremem ben. Yani
Ya Atatürk'ü isterdim öncelikle.
Vallahi bir ölünün dirileceğine inanmıyorum ki.
Annem de derdim.
Önce Atatürk ve yurtsever insanları.
Atatürk olurdu.
Dersiniz Mustafa Kemal Atatürk olurdu.
Dediğimiz Allah diriltir. Kul diriltir. Kul hiçbir şey yapamaz.
Herkese merhaba. Bugün de bir ölüyü diriltecek olsanız kimi diriltirdiniz diye sorduk. Bakalım neler demişler. İyi seyirler dileriz. Bir ölüyü diriltebilecek olsam bu kim olurdu abi?
Öncelikle babam olurdu. Çünkü babamı ben bir sene evvel kaybettim. Ee, başımızdaydı. Onun yokluğunu çok arıyorum ama ikinci yani ikinci bir ölü derseniz Mustafa Kemal Atatürk olurdu. Mustafa Kemal bu Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir liderimizdi. Kurtarırsa o kurtarır.
Bir ölüyü diriltecek olsan kim olurdu bu?
Eşim, eşim rahmetli oldu.
Allah rahmet. Kim olurdu?
Hay Allahümme salli ala seyyidina.
Çok sevdiğim biri falan olur belki.
Şimdi ölüyü kim diriltebilir? Şöyle düşünüyorum, siyasetçilerden, ilim adamlarından mutlaka ve mutlaka vatanını, milliyetini, devletini, bayrağını, dinini, imanını seven bir insan olarak o şekilde bir insanın dirilteceğine düşünüyorum. Ve de ne, e, şu anda da siyasetçiler içinde yine de Erdoğan'a inanıyorum. Ya
Ama Erdoğan ölmedi ya. Ölen birini dirilteceksin sen.
Ölen birini mi? O zaman Atatürk'ü diriltelim bari. Cumhuriyetin kuruluşundan mutluyum. Ama o zaman Fatih Sultan Mehmet diyelim bari. Fatih Sultan Mehmet, çünkü onu ben çok severim.
Şimdi bir kişi söyleyeceğim ama tövbe yarabbim olmaz ya.
Ölüyü diriltseydik. Böyle bir soruya cevap veremem ben. Yani
Tamam, kim olsun isterdin? Kimin ölmemesini dilerdin diyeyim o zaman.
Tayyip Erdoğan'ın ölmemesini isterdim.
Atatürk'ü isterdim öncelikle. Atatürk her şeyimiz. Biz, ben Atatürkçüyüm. Cumhuriyet çocuğuyuz. Atatürk'ün ilke ve devrimlerine bağlıyız.
Valla soru bana çok şey geldi. Gerek yok yani. Yok yok yok. Dediğimiz Allah diriltir. Kul diriltir. Kul hiçbir şey yapamaz.
Oo, çok değişik bir soru sordun yani ya. Değişik bir soru sordun kızım, bunu ben vallahi bilemem.
Bir ölüyü diriltebilsem, vallahi bir ölünün dirileceğine inanmıyorum ki.
Ben de inanmıyorum abi. Yapabilecek olsan kim olurdu?
Annem. Annem.
Şu anda babam rahmetli. Yanı başımda olmasını isterdim.
Annem de derdim. <laughs> Ay, keşke ölmese annem de derdim. Hem de çok genç, elli yaşında öldü.
Mustafa Kemal Atatürk olur.
Allah abla amcam olurdu.
Bu kim olurdu?
Atatürk olurdu.
Ölüyü diriltme imkanın olsa bu kim olurdu abi?
Vallahi ülkeyi kurtaran önce Atatürk ve yurtsever insanları, Kuvayi Milliyecileri. Başka bir şey olamaz yani. Ama toprağa gömeceklerimizi de düşünebiliriz yani.